Evet, bunu yaşayanlar da var. Gerçekten kazanım testlerini zor bir şekilde çözüp yapamayıp ÖSYM tipi sorular, hatta orijinal sorular denilen soruları yapanlar var. Bunun sebebini yaşıyorsanız hemen size açıklayayım arkadaşlar kısaca. Kazanım testleri dediğimiz şeyler genel olarak aslında o konuyla ilgili bütün formüllerin, bütün detayların kullanıldığı yerlerdir. Hem size soruları öğretmek amacıyla yazılır, hem de esas gayesi olan bütün formülleri, bütün detayları öğretmek üzerine. O yüzden örnek veriyorum, diyelim ki bir konuyla ilgili atıyorum çarpanlara ayırma ile ilgili işte on tane formül var diyelim. Ama ÖSYM bunların sadece üç tanesini soruyor. Bu durumlarda şu olur. Siz kazanım testinde on tane formülü görürsünüz. Ancak sizin çalıştığınız videolarda veya size ders anlatan hocalar genelde iki ya da üç tanesini kullanır. Çünkü ÖSYM onları sorar. O yüzden kazanım testlerinde, yani kolay diyebildiğimiz testlerde sürekli başarısızlık yaşarsınız. Çok az netiniz gelir. Ama ÖSYM tipine geçtiğinizde veya orijinal sorulara geçtiğinizde ise daha ÖSYM'nin yaptığı tarzda sorular çıktığı için, daha sizin sürekli kullandığınız, aşina olduğunuz iki üç tane formül çıktığı için siz bir anda başarınız artmaya başlar, uçar. Ya derseniz bu nasıl oluyor? E peki ben niye kazanım testinde yapamadım da ÖSYM tipinde yaptım? Yani bu saçmalık, ben aptal mıyım, ben ilginç miyim? Hayır. Bu tamamen normal. Bütün formüllerin gerekli gereksiz kullanıldığı kazanım testlerindense ÖSYM tipi testleri çözdüğünüzde siz genelde kullanılan, ÖSYM'nin kullandığı ve genel olarak hep bütün hocalarınızın anlattığı şeyleri görürsünüz. O yüzden onlarda daha fazla doğrunuz olur. Korkacak bir şey yok. Bu tamamen normal.